Bir başka ayıp temizleme operasyonu oldu A takımının. Bundan birkaç hafta önce. Nasıl ki İslam dinini yozlaştırmak isteyen hokkabazlar var. Aynı şekilde Yüce Allah'ın yüce bir dini daha, Hristiyanlığı da yozlaştırmak ve onu insanların umut beklediği bir anda bezirganlığını yaparak rant sağlamak isteyenler var. Hem de bunlar her dinden, her milletten, her etnik kökenden çeteler oluşturmuşlar. Ama buna önce A takımı, sonra Patrik, sonra sağduyulu, aydınlık yürekli Ermeni kardeşlerimiz dur dedi. Nasıl mı? Şöyle.
Humya, Hututkun yaparko yavutlu yavutlu sırtınamı. Göklerdeki bedelimiz, adın yüceltilsin, hükümdarlığın gelsin.
Hurafe, büyü ve çaresizlerin mucize beklentisi. Hangi dinde yok ki? Balat Surp Hireşdagabet Ermeni Kilisesi'nde yaşananlar da bunlardı. Horoz ibiği ve kuzu kulağı kesip derdine derman arayanlara değildi A takımının sözü. Rant peşinde koşup çaresiz insanları sömürenler ve buna göz yuman yetkililereydi elbet.
Böyle horozları alıp bu ibiğinden birazcık kesiyorlar. Biraz kanını akıttıktan sonra kanı sahibinin bileklerine sürüyorlar. Bir beyaz pamuk kağıtla. Sonra bu adağın sahibi bu beyaz kağıdı bir ay yanında taşıyor. Bir ay yanında taşıdıktan sonra beyaz kağıdı suya atıyor. Ve böylece dilekleri de gerçekleşmiş oluyor.
A takımının yayını hemen etkisini gösterdi ve tartışma başladı. Ermeni Patriği de devreye girdi. Kilise civarındaki satışlar yasaklandı ve ayinler denetim altına alındı.
Rezalet tabiri dedim, kullandım rezalet kelimesini. Bu rezalete engel olmak için orada daha kuvvetli bir yönetim kurulu bir şey olsun diye kendisi defaten kendi müracaatlarda bulundu. Ama o müracaatlar bir tarafta kaldı ve aynı şekilde devam ediyor. Bizim geleneğimizde bir defa hayvan kesmek, kurban etmek diye bir şey yok. Yok efendim.
Gördüklerimiz yalan mı o zaman?
Ben yalandır demiyorum ben size. Ama yok.
Peki zor mu yani bir
Koyunun kulağını kestirmeyi veya bir tavuğun, horozun ibini kestirmeyi durdurmak zor mu?
Beyefendi yok böyle bir şey.
Zor mu ya?
Şimdi bakın ben size böyle bir şey söyleyeyim.
Ya güç mü? Ben daha zor mu yani?
Ermeni cemaatinin aydın kesimi takdirle karşıladı A takımını. Başta Ermeni cemaatine yönelik yayın yapan Agos gazetesi olmak üzere bazı kesimlerse çağ dışı hurafe görüntülerine karşı çıkmakla birlikte olayın ekrana taşınmasından da rahatsız oldu.
Evet, işte böyle dile getirmiştik, gözler önüne getirmiştik, gözler önüne sermiştik. Ne dümenler dönüyor, ne tezgahlar oluyor. Sağduyulu, aydınlık yürekli, aydınlık fikirli tüm Ermeni yurttaşlarımız bu olaya olmaz böyle şey dediler. Ve geçtiğimiz gün Ermeni Patrikhanesi'nden yasaklar genelgesi bakın elimde duruyor ve Patrik Meşrop II bir genelge yayınladı. Hemen arkasından yıllardır ayakta kalabilme mücadelesi veren ve taş gibi de gazetecilik, habercilik yapan Agos gazetesi. Onun sevgili genel yayın müdürü Hrant kardeşim, değerli meslektaşım çok ilginç ve çok çarpıcı yazılar yazdı. Dedi ki tezgah sonunda gözümüze sokuldu. Çünkü biz kendi yaramızı saramadık cemaat olarak. Oysa biz 6 ay önce yortu mu panayır mı diye Balat olayını halkın yarattığı Balat Mucizesi başlığıyla 20 Eylül 96 tarihli 25. sayımızın arka sayfasında kendi gözlemimizle aktarmışız diye konuştu. Şimdi sevgili Hrant telefon attığımızda Parev.
Parev Savaş. Önce Cem Karaca ile ilgili üzüntülerimi belirtmek istiyorum ve geçmiş olsun demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bizden iletirsen onu da inşallah.
İletiyorum. Bütün Türkiye'ye Cem Baba'ya geçmiş olsun diyor zaten.
İkincisi, Savaş, kabul etmek gerekir ki yayınladığın program bizim cemaati, toplumumuzu gerçekten üzdü. Bunun sen de farkındasın. Hatta zannediyorsam bu kadar üzüldüğümüz için sen bile üzüldün sonuçta.
Kesinlikle. Kesinlikle çünkü kimi zaman bir şey yaparsın, maksadını aşarsın.
Evet.
Acaba yanlış mı oldu dersin.
Evet. Evet. Şimdi o programa ilişkin eğer izin verirsen ben basit kardeşlik şeyimize dayanarak bir ufak bir eleştirel şeyimi vermek istiyorum.
Elbette.
Programda eğer önceden haberimiz olsaydı belki yapmış olduğunu eleştirilere biz de katılabilirdik. Ama orada ilgisiz bir takım kişiler biliyorsun programı aşırı derecede neredeyse Hristiyan kilisesini ve Hristiyan halkını başka bir noktaya gitti.
Olay bir anda başka bir noktaya gitmişti. Ama ben ona elimden geldiği kadar mani olmaya çalıştım.
Evet, evet ama olamadın da. Biraz olmaya çalıştın ama onu gördük.
Şimdi ben de gelen konuklarıma bir dakika deyip yani ağızlarını kapatamıyorum. Biraz buradaki insanların kendi sağduyusuna bırakıyorum ama yine de tabii çok doğru sözler söylendi.
Doğrudur Savaş. Doğrudur, doğrudur.
Bekir Hazer mesela bu konularda uzman bir kardeşimizdir.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama telefon konuklarımızda biraz problem olmuştu.
Evet.
Neyse yani burada bak niyet çok önemli Hrant.
Tamam, tamam, katılıyorum.
Niyet ne kardeş? Ha yani
Ben senin niyetinin, iyi niyetini bir kere yıllardır şahidiz. Hatta biraz önceki program inan beni yüreğimden vurdu. Yani Pınar kardeşimizin şeyi, program şeyi o ilginç bir şeydi.
evet.
O gazetecilik açısından da kutluyorum seni ve orada bacımla kardeşime de bundan sonraki ömürlerinde mutluluklar diliyorum.
Şimdi istersen şey yapalım. Bak çok duygu yoğun. Sağ ol. Sağ olasın.
Canı yürekten diliyorum.
Çok kısa toparlamamız lazım. İnanılmaz duygusal bir ortam yaşıyoruz burada.
Tamam, söyleyeyim. Söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey. Bu bizim yıllardan beri kilisemizin de, kilise hiyerarşisinin de, toplumumuzun da karşı çıktığı bir olaydı Balat'ta olan bu şekil. Ama bu niye engellenemedi dersen bana kalırsa iğneyi biraz bunu bize gösterenlere batıralım ama çuvaldızı da biz kendimize batıracağız.
Batıralım diyorsun.
Çünkü kusur bizde. Biz eğer isteseydik buraya engel olabilirdik ve olmalıyız da. Nihayetinde Balat'ın bu günü öyle bir gün ki Müslümanıyla gayrimüslimiyla sadece Türkiye'nin değil dünyanın birçok yerinden de imanlı insanların gelip Tanrı'dan bir umut diledikleri bir gün ve biz o gün orada
Evet. Ya insanlar umut peşinde olunca zaten yani belki aklın ışığı kalkıyor.
ruhanilerimizin bence o güne çok daha fazla önem vermesi lazım. Patriğimiz o da çok üzüntülü bu konuda. Onun için biliyorsun bize şey yayınladı, genelge de yayınladı.
Genelge. Bak Hrant şöyle yapalım mı? İnan ki ben bu mevzuya çok önem vermeme rağmen şu anda bu duygu boyutundan çıkıp çok konsantre konuşamıyorum.
Ha.
Seni, Patrik Efendi'yi ya da Patrik Efendi'nin uygun göreceği bir konuğu burada ağırlamak, oturup bu işleri çok uzun boylu konuşmak isterim.
Evet. Evet. Evet.
Lütfedip kabul ederseniz çok sevinirim.
Evet, benim açımdan herhangi bir mahsuru yok. Seve seve katılırım.
O zaman
Özellikle cemaatin bu rahatsızlığının giderilmesi için elimden bir katkı gelirse yaparım.
çok sevinirim.
Ben senin iyi niyetine güveniyorum.
Cemaatin rahatsızlığını yaratan cemaatin şimdi böylelikle bu anlamda bu şarlatanlara dur dediğimiz için bana teşekkür eden çok sayıda cemaatten insan var. Ermeni yurttaşımız var. Ben onlara teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Seni de çok seviyorum Hrant. Çok teşekkürler.
Tamam, ben de seni seviyorum Savaş.
Sağ olasın.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sağ olasın.
Hoşça.